Kanka sen.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlere güzel video sunacağım. Okul zamanı üçüncü bölüm. Arkadaşlar yanımda galiba Einstein, Oktay var ve Halil var.
Merhaba.
Kim atıyor lan o?
Hocam ya okuldan kaçıyor Halil.
Hani nerede?
Şu delikten kaçtı hocam.
Öğretmenim. Öğretmenim kayboldum. Öğretmenim. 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 Öğretmenim.
Demek sen okuldan kaçıyorsun.
Öğretmenim. Öğretmenim kaçmadım, kayboldum öğretmenim.
Dürü müdüre. Dürü müdüre.
Öğretmenim vallahi o beni attı. Ben kayboldum.
Müdüre dürü. Yürü müdüre.
Öğretmenim. Öğretmenim ben suçsuzum, o beni attı.
Yürü müdüre dedim sana.
Vallahi attı.
Yoksa çok şey olur bak ha.
Öğretmenim o delikten bana git dedi, orada sürpriz var dedi.
Ya yalan atma, gel şuraya, müdüre gidiyoruz.
Beni böyle kandırdı. Ya vallahi kandırdı.
Geç. Geç.
Öğretmenim.
Geç dedim sana. Gözüme girmeyeceksin artık. Çık. O çocuk bile senden akıllı. Geç. İçeri geç. İçeri geç.
Öğ
Cristiano Ronaldo sen de geç. İçeri geç.
Öğretmenim.
Geçemiyorum.
Geç. Kır.
Öğretmenim.
Şey kapalı.
Öğretmenim özür dilerim öğretmenim.
Tamam geç. Bir daha sinir etti mi?
Şey kapalı.
Öğretmenim şuraya ikide bir delik açıyor, kaçıyor artık, yeter ya.
Görecek o şimdi. <clears throat> Ben, ben onun aynı sırada oturuyorsun.
Ben kaçmıyorum, iftira.
Cristiano Ronaldo.
Öğretmenim kazma var. Kazma alıyor eline. Kazma. Beni de kandırıyor en arka.
Kazmanı ver. Kazmanı ver.
Hocam ben kazmıyorum vallahi billahi.
Bir de kürekle toprağı alıyor.
Hocam ama bak pantolonunuzu giyin, donunuz gözüküyor, götünüz gözüküyor, ayıp oluyor.
Öğretmenim aynen ya.
Senin de göreceğim.
Hocam ne olmuş oraya? Hocam.
Ben burayı kapattım.
Hocam tahtaya ne olmuş?
Ne olmuş? Oha!
Aynen hocam.
Ne olmuş oraya hocam?
Oha lan!
Hocam tuvaletimiz bir açık yani kızlar falan işerse götünü falan görürüz.
Hocam ne oldu iki dakikada?
Çık ya çık!
Hocam ben o tahta taşları vurdum elime.
Ne oldu ya? Hadi. Kim camı kırdı?
Ya hocam ben değil.
Ne kırıyorsun?
Ben de değil.
Hocam ben değil.
Camı niye kırıyorsun?
Ya ben değil hocam.
Oradaydın, gördüm.
Hocam o bloğu alıp camı kapatmaya uğraşıyordu.
Vurma bana.
Ben vurmuyorum kimseye hocam.
Ben de. Hocam beş tanesi bana gelmiş, kapatayım dur.
Ne oluyor? Hocam pardon yanlışlıkla vurdum. Hocam ben eski yerime geçeyim mi?
Hocam yanlış yaptılar. Şurayı kırsınlar.
Hayır. Eski yerine geçmiyorsun. Ön sıraya geçiyorsun.
Hocam ben eski yerimi seviyorum. Ben kaçmıyorum. Ben namuslu çocuğum.
Tamam.
Hocam şurayı.
Hocam altın kazanı düştüm.
Yukarı çık. Yukarı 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 yukarı.
Sen ne yapıyorsun?
Hocam burası düzgün olmamış, düzeltiyorum.
Tamam.
Ben timerci.
Hadi defterlerinizi yazın.
Hocam buralara ne oluyor?
Hocam ben başka bir yere geçiyorum ya. Kapı ağzına geçtim ben. Ben kaçmam, merak etmeyin.
Tamam, otur sırada.
Hocam önümde sınav kağıdı var. Sınav mı yapacağım?
Bir dakika.
Evet, sınav yap.
Cristiano Ronaldo sana...
Sen de yerine otur.
Tamam ben sınav yapacağım.
Sen
Öğretmenim Cristiano Ronaldo'da bir şey var. Blok. Vermiyor.
sen Halil, sen ön sıraya geç.
Bende blok yok.
Ö ya da yan sıraya geç. Şuraya. Şuraya.
Hocam
Şuraya yan sıraya geç. Tamam. Sen sınav yap. Tamam. Kopya çekerseniz ikinize de sıfır veririm. Konuşursanız da.
Öğretmenim yapıyorum. Öğretmenim bitti.
Hangi ara bitti? Kafadan attın. Onu düzelt.
Hayır öğretmenim. Birinci soru.
yalan söyle hocam. yüz seksen beş nokta iki soruda nasıl hemen biter? Sallama isyon yapmış o.
Sallama yaptın değil mi?
Hayır öğretmenim. Birinci soru B.
Bir de kopya veriyor hocam bize.
Kopya vermesene. Kopya verme.
Öğretmenim ne vuruyorsunuz? İnanmıyorsunuz ama.
Ver bakayım, okuyayım senin sınav kağıdını.
Ah. Ya da öğretmenim ben yapayım, araştırayım ya.
Ya yok. İlk önce, ilk önce verdin.
Ya bana ne ya? Öğretmenim hayır.
Yapamazsın. Halil sınavdan beş. Oktay nerede? Oktay nereye kaçtı? Kapı açık.
Hocam eve saatimi almaya gittim.
Tamam.
Geleceğim.
Öğretmenim sınavı çalıştım ve bitirdim.
İki, birinci sınavdan beş aldın. İkinci sınavdan bakalım kaç alacaksın. Dur okuyayım. Doğru, doğru, doğru. İk, ikinci sınavdan yüz.
Hocam beni niye okumuyor?
Oley! Hocam size sarılayım.
Hocam beni niye okumuyorsunuz?
Sen, senin şeyin nerede ki?
Hocam ben size verdim ya.
Hocam şurayı düzeltiriz değil mi? Burası olmamış.
Hocam ya gece oldu saat üç. Biz niye okuldayız hala?
Öğrenciyiz çünkü.
Hadi gel.
Hocam eve gidelim.
Senin şeyini de okuyacağım, gel.
Hocam gece oldu, ben korkarım.
Ya gel, ben seni, sizi eve bırakırım. Dur, burayı bırakmış.
Hocam kapıya ne olmuş ya?
Karatay. Oktay. Birinci sınavdan on dört. İkinci sınavdan bakalım ne kadar ne alacaksın.
Yaptın mı?
Yapıyor.
Tamam.
Hocam
Sen
Hocam.
size sarılabilir miyim?
Hocam. Hocam.
efendim.
Şey burada fen bilimlerinde sekizinci soruda diyor ki yarraksız İsmail kaç.
Kaç kuruştur bize?
Pardon. Matematikte yarraksız İsmail yirmi beş T L almış.
Evet.
Sonra bir arabaya bin iki yüz T L vermiş. O ara, o arabayı, o arabayı satmış.
Onu kendin yapacaksın ama.
Üstüne bin beş yüz elli iki T L kazanmış. O parayı biriktirmiş, cevap bir. Nasıl oluyor hocam? Yarraksız İsmail'le uğraşmış burada.
Cevabı söyledi hocam.
Hayır ben sordum.
Cevap dört dört oğlum, dört iki yüz dört.
Ama bu ne biçim soru ya? Yaraksız İsmail hocam.
Ya küfür küfür şeyler yazmışlar oraya, sen takma.
Evet. Tamam hocam, devam edelim.
Sen takma.
Sen kopya verme Halil. Geç sırrını.
Hocam saat beş olmuş.
Öğretmenim yok, ben size sarılmak istiyordum.
Hocam bitti, buyurun.
Hadi geç sırrını. Ver bakayım.
At, attım hocam.
Sarılalım. Öğretmenim sarılalım.
Tamam okuyayım.
Sen bir oku sarılalım. Öğretmenim, hocam bana vuruyor hocam.
İk,
Pardon hocam, yanlışlıkla vurdum.
İkinci sınavdan yüz.
Yeah, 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 yeah. Pardon hocam.
Ay.
Yeah, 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 e, e, e.
Gel kardeş gel.
Hocam tuvalete gitmem lazım.
Ben de.
Çok sıkıştım.
Tamam git.
Donumu sikeceğim. Hocam çıkın ama ayıp oluyor.
Tamam.
Donumu göreceksiniz. Dur ben donumu indireyim. Hayır çık ya. Çıkın.
Çıktım ben.
Tamam tamam.
Şöyle donumu çıkarayım. Hocam bakın bak ayıp oluyor. Çiş. Çiş. Oh. Donumu giyeyim. Sapık var. Hocam siz sapık mısınız?
<laughs> Vurma vurma. Halil baktı.
Bak tamam vurma vurma.
Niye bakıyorsun?
Yok.
Siz niye bakıyorsunuz hocam? Ayıp değil mi siz bakıyorsunuz?
Ben yapma dedim, o bakıyordu hala.
Vay pis. Alçak.
Ah, ya tamam Oktay.
Vurma vurma vurma, tutanak gelsin, vurma.
Ya Oktay.
Ama vurmuyorum hocam, vurmuyorum ya.
Tamam.
Siz de bana vuruyorsunuz ama.
Ama çok komik.
Tamam. Hadi geç.
Benim yarrağımı gördünüz hocam.
Hani bakayım.
Herif gel görelim.
Bakayım.
Allah yarrağımı gördüm. Bir de utanmaza bakıyor ya.
Popoma, popona bakayım.
Ya tamam Oktay bak. Şimdi Oktay.
Cristiano Ronaldo benim ismim. Ne oldu be? O benim göbek ismim.
Ya Oktay ya.
Vurma vurma. Tamam.
Tamam hocam.
Tamam bitti ama çok komik diyor be.
Hocam. Hocam ben milli eğitime gidiyorum. Bana telefon ettiler.
Tamam.
Hocam beni de annem aradı.
Annen aradıysa gidemezsin evladım.
Hayır hayır.
Hocam milli eğitim aradı.
Hocam hocam.
Milli eğitimin aradı. Saat beş oldu. Herkes evini göndersin diyor öğretmenimiz.
Zil çalıyordu, zil zil.
Ezik.
Saat sekiz olmuş.
Hadi eve, evinize gidin. Ben de evime gidiyorum.
Öğretmenim beni sen bıraksana, ben korkuyorum.
Tamam. Hadi gel. Ne yapıyorsun öğretmenine?
Ben bir şey yapmadım hocam.
Ah, kafam yarıldı.
Kilit. Hocam ben kilidi açtım.
Ah.
Evimde uyuyorum ben.
Hocam bir şeyiniz var mı?
Kafam kanıyor.
Tamam, bizim eve gittim, bizde buz vardı.
Tamam.
Hadi gel eve artık hadi. Babanız bekliyor hadi. Öğretmenim siz nereye? Evinize gidiyor.
Ben Halil'i bırakmaya geldim.
Tamam.
Halil korkmuş da.
Hadi gel, babam seni çağırıyor.
Tamam.
O Cristiano Ronaldo. Sizin evde buz var mı?
Yok.
Ya of.
Hadi evimize gel.
Var var. Hocam var.
Ya ne yalan söylüyorsun, ne buzu be?
Yalan. Alın hocam.
Tamam.
Buyurun. Sabah yirmi beş götürün.
Tamam.
Abi vurma abi.
Geç yatağına hemen. Babam diyorsa uyumayacaksın. Ben ceza yiyeceğiz. Geç yatağına. Geç. Geç.
Tamam abi vurma.
Kızdırma beni bak. Ceza yiyeceğiz zaten. Bak özel gücümü kullandım bak. Aferin uyu. Uyu.
Hı. Uykum da kaçtı. Abim nerede benim? Hocam.
Uyku tutmadı ya. Efendim Halil.
Abim okula gitti. Ben korktum, buraya geldim.
Hocam ya.
Chris.
Gelin şuraya, ne olmuş ya? Siz nasıl bir hocasınız?
Ne efendim?
Ayıptır, ayıptır. Utanmaz kardeş.
Ne?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ben tuvalete girmişim ya. Videomu çekmişsiniz siz benim.
Hayır.
Evet.
Çekmedik.
Bak.
Vallahi.
Milli Eğitim'e gittim ben. Milli Eğitim bana özel kitabı verdi.
Bakayım.
Büyülü. Ya açıp okuyabiliyorum da. Şu an okuyorum.
Bak. Oku bakayım içinde ne yazıyor?
Oku.
Burada bir hikaye yazıyor. Hikaye ismi Yaraksız İsmail.
Tamam.
Videoyu durdur.
Hadi.
Okuyayım hocam.
Oku.
Bir gün bir çocuk varmış. O çocuk çok tembelmiş. Ama o çocuk bir gün babası okula gelmiş. Çocuğun durumunu öğrenmek için. Çocuk, hocam dinliyorsunuz değil mi?
Dinliyorum.
Evet hocam. Çocuk babası gelmiş ve çocuğu derste dersten kaçtığını görmüş hocam.
Efendim he.
Aynı senin gibi mi?
Sonra onun onu ben öyle değilim, ben öyle değilim.
Hocam vuruyor ya.
Vurma vurma.
Ben öyle birisi değilim. Sonra öğretmenlerine sormuş. Benim oğlum nasıl? Bak hoca vuruyor bak ben kardeşimi öldürürüm bak.
Vurma vurma vurma.
Öldürürüm kardeşimi.
Vurma.
Sonra o çocuk o çocuğu babası yakalamış, kulağına tutmuş, götürmüş bir sanayiye, araba sanayisine. Orada çalıştırmış çocuğu ve çocuk orada hayatı mahvolmuş hocam.
Bitti mi?
Çocuk sonra bundan bir ders alıp baba özür dilerim demiş. O da demiş ki tabii ki de oğlum demiş. Bundan sonra okuyacağım. Bu okuyacağım büyük hocam, mesleğimi elime alacağım, çalışacağım demiş.
Vurmasana Halil.
O da tam o da o da tamam demiş ve çocuk yeniden okula dönmüş ve hiç kaçmamış.
Ya ne vuruyor mu?
Tamam. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar ve beğenmeyi unutmayınız. Arkadaşlar görüşürüz.